Merhabalar, Sosyal Akademim YouTube kanalımıza hoşgeldiniz. Bugün sizler için sosyal bilgiler, Ö A B T müfredat dağılımı ve bu dağılım üzerinden soru çıkma ihtimali yüksek konu başlıkları nelerdir? Bunlar üzerinde durmak istiyoruz. Ee, bu video sayesinde arkadaşlar, e, umarım böyle konu başlıklarına dair herhangi bir eksikliğiniz kalmayacak ve hangi konudan ne kadar soru çıkıyor ve nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda bir fikir sahibi olacaksınız. Şimdi sizlere bir müjdemi vermek istiyorum. Şimdi YouTube katıl butonu diye bir şey var. Aşağı tarafta görebilirsiniz abone ol butonunun yanında. Oradan tıklayarak katıl butonu hakkında bilgi alabilirsiniz. Mesela bu butona tık, e, üye olan arkadaşlarımız, ücretli üyelik olan arkadaşlarımıza bazı ayrıcalıklar tanıyacağız. Mesela ne gibi? Akademik kaynak desteği vereceğiz. A Ö F kitapların tamamını. Mesela danışmanlık desteği vereceğiz. Birebir canlı ders anlatımlarımız olacak onlara, e, paketi seçen üyelerimize karşı video soru çözümlerimiz olacak. Kendi hazırlamış olduğumuz soruları ücretsiz olarak göndereceğiz P D F olarak. E, matbu olarak çıkan kitaplarımızı da yani ilerleyen süreç içerisinde denemeler çıkarmayı planlıyoruz Ocak ayı itibariyle. Onları da ücretsiz bir şekilde göndereceğiz. Ee, bir diğeri beraber e, ne zaman isterlerse online ders yapabileceğiz. Mesela o paketi alan kişilerle birlikte. E, kaynak desteği isteyen arkadaşlarımız da kaynak desteği paketini seçtikleri zaman onlara da kaynak desteğini sağlamış olacağız. Şimdi gelelim öğretmenlik alan bilgisinde bizlere sorulan tarih dersi konu başlıklarına. Şimdi bizim toplamda tarihte yirmi bir sorudan oluşuyor. Herkes biliyordur bunu. Toplam yetmiş beş sorunun yirmi bir sorusu tarih. En ağırlıklı olduğumuz ders tarih bölümü. Şimdi tarihte genelde baktığımız zaman konu başlıklarımız bunlar. Ama bizim en çok soru çıkan son dönemde son iki yılda yetmiş beş soru olduktan sonra İslam tarihinde mesela dört tane soru çıkıyor her sene. Türk İslam tarihi de buna dahil tabii biraz daha. Avrupa ve Orta Çağ tarihi ile ilgili soru çıkma ihtimali de çok yüksek oluyor. Ee, Osmanlı yükselme döneminden mesela çok o kadar aşırı derecede bir soru gelmiyor. Ama fakat dağılma dönemine doğru gel- geldiğimizde kültür ve uygarlık, dağılma dönemi, Birinci Dünya Savaşı'nın cephelerinden kesin bir soru geliyor. İşte en önemli gördüğümüz nokta şu Mudanya, Lozan ve iç ve dış politikadan kesinlikle bir soru geliyor. İnkılaplardan da bir veya iki soru gelme ihtimali çok yüksek. Bu başlıklar üzerine daha çok yoğunlaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Tarih öncesi çağlardan iki ya da yani ikiyi geçmez. Yani bu kadar e, soruluyor. iki bin yirmide de buna benzer sorular geldi. iki bin on dokuzda da. E, bunlar genelde hep yüzeysel sorular olur arkadaşlar. Dikkat edin. Yani böyle çok detaya inmeyin. İşte bilmem nerede yaşadılar, hangi tarihte bulundular gibisinden detaya girmeyin. İşte hangi yörede, hangi E, mağara var. Bunlara çok takılmayın. Bunlar çok daha yüzeysel sorular geliyor bu tarihi çağlardan. Ama bizim en çok detaya inmemiz gereken yer İslam tarihi, Orta Çağ tarihi ve kesinlikle Lozan, Mudanya. Burada kronolojik sıralamayı çok iyi bileceğiz. Şu İnkılap tarihi kısmına geçtiğimiz zaman e, kronolojik sıralamayı biraz ezberlemeye bakın. Yani nasıl diyelim, olayların oluş sırasını ve e, bazı işte kanunların çıkış sırasını, bankaların açılış sırasını, bunları hepsini bilmekte fayda var. Şu küreselleşen dünyada günümüzde artık önemli bir parça e, yer ediyor bizim tarih bölümü için. Yani sosyal bilgiler bölümü için. Bu da çıkma ihtimali çok yüksek olan başlıklar altında değerlendirebilirsiniz. Buradan da yüzeysel sorular gelir. Çok fazla derinine girmeyin. Bize biraz daha yakın olduğu için karıştırma ihtimalimiz çok yüksek olabilir bu konularda. Dikkat edin bunlara. E, yumuşama döneminden kesin soru geliyor arkadaşlar. Soğuk Savaş döneminden de birer soru geliyor burada. Bizim böyle çok e, burada e, geri plana atacağımız ders mesela ne olabilir? E, şu yeni ve yakın çağda Avrupa konusu artık pek böyle bağlantılı geliyor. Nasıl diyelim, Orta Çağ Avrupa'sına biraz daha ağırlık veriyorlar son dönemde. İki senedir mesela buradan daha çok soru gelmeye başladı. Ama e, buradan da soru gelebilir mi? Gelebilir. Müfredatımızda var. Konu başlıklarımız bunlar. Şimdi gelelim coğrafyaya. Coğrafyada neler var? E, şimdi bir geri dönelim. Bir şey açıklamam lazım burada. Mesela biz neden çalışacağız? Hangi kaynak kitap e, önerisinde bulunursunuz diye çok soru geliyor bana. Ben burada kesinlikle Pegem kitabını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Pegem e, tarih konusunda çok fazla bilgi yüklü, evet, ama e, bunu bir kere okuyan, onu bir kere inceleyen bir kişi de kesinlikle tarihe karşı soru kaçırma gibi bir yanlışlık yapmaz. Yani soru kaçırmaz tarihten. Ama Pegem tarih biraz ağır. Gerçekten çok ağır. Yani bir tarih öğretmeninin bile çok rahatlıkla alabileceği, kullanabileceği bir kaynak olarak karşımıza çıkıyor. Zaten birebir aynısı diyebiliriz. Tarihte Pegem'i tavsiye ederim. Kesinlikle bir e, bakmamız gereken kitaplar var. Bunların başında M E P kitapları geliyor. Biraz daha akademik kaynak e, araştırmak istiyorum diyen kişiler için önerim şudur. Yani tüm akademik kaynakları incelemeniz pek mümkün değildir ama Açık Öğretim Fakültesi ders kitapları var. Bunlar e, lisans tarih bölümünün ders kitaplarıdır. Hepsine bakmanıza gerek yok. İşte Bizans tarihine, Uygur tarihine, bunlara çok böyle bakmanıza gerek yok ama temel bazı dersler var. İşte Osmanlı tarihi, Orta Asya Türk tarihi gibi bu ders kitaplarına bakabilirsiniz. Bunlar da e, yine bende mevcut. E, YouTube katıl butonundan abone olan arkadaşlarımıza ben göndereceğim paketi alanlara. Bir diğeri e, Açık Öğretim Fakültesi dedik. Ee, yakında zaten ücretli der, tarih derslerimiz başlayacak. Bazı arkadaşlar, yani talep eden arkadaşlarımız var. Onlara yönelik üye olanlara e, online dersimiz olacak. Burada tarihte kimi izleyebilirsiniz? Selami Yalçın Hoca'yı izleyebilirsiniz. Bizi dinleyebilirsiniz. Yine ben ara ara tarihle ilgili soru paylaşımları, soru çözüm videoları ve konu anlatım videoları da paylaşacağım kısa kısa. Şimdi gelelim coğrafyaya. Coğrafyada toplam kaç soru var? on beş soru var. Genellikle coğrafyada, fiziki coğrafyada jeoloji alanından çok soru geliyor. Yani kayaç yapısı olsun vesaire. Buradan bir soru kesinlikle jeolojiden geliyor. Klimatolojiden çok fazla soru gelmedi. Hidrografyadan da. Ama toprak coğrafyasından kesinlikle soru çıkıyor. Bitki coğrafyasından da soru gelme ihtimali yüksek. Ve bize en çok sorunun geldiği alan beşeri coğrafyadır arkadaşlar. Bize en çok sorunun coğrafya konusunda beşeri coğrafyadan gelir. Bölgeler coğrafyasından bir soru gelir ya da bağlantılı olarak iki soru gelebilir. E yine buradan da ülkeler coğrafyasından da e, bulunan kıtalar üzerindeki ülkelerden yüzeysel bir soru gelebilir. Tabii Arjantin sorusu mesela çok yüzeysel bir soru değildi ama e, ülkeler coğrafyasına çalışan birisi için e, kafasında Arjantin hakkında bilgi edinebileceği, e, soruyu çözebileceği bilgiler vardı zaten. Burada da dikkat etmemiz gereken ülkeler arkadaşlar. Biraz daha kıtaların bilindik ülkeleri olsun. Mesela Burkina Faso'yu gidip araştırmanıza gerek yok. Yani oradan soru gelmez. Gelelim siyaset bilimine. Herkesin bu sene çok çektiği, çok korktuğu bir ders olan siyaset biliminden toplamda altı soru geliyor. Genelde siyaset bilimi tarihi üzerinden ve kuramlar üzerinden soru gelme ihtimali yüksek. Ama siyaset içerisinde yer alan konular bunlar arkadaşlar. Yani bir örgütlü iktidar olarak devlet veya siyasal sistemler. Bu siyasal sistemlerden de bir soru geliyor. Buna da dikkat edin. E, siyasal katılma biçimleri, demokrasi türleri, demokrasiler, siyasal güçler, küresel siyaset ve benzeri, bunlardan da iki ya da yani bunların içinden iki soru gelir ama hangisinden geleceğini tam kestirmek her sene mümkün değil maalesef. Ama şuradan bir soru garanti, şuradan da bir soru garanti, buradan da bir soru garanti, üç soru buradan, geri kalan sorular hemen hemen şu aralıktan e, sorulmaya çalışıyor. Yani e, biz siyaset bilimi ders kitabını nereden alacağız, nereden temin edeceğiz derseniz Siyaset diye bir kitap var. Andre Hewitt'un. Bu kitabı edinebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim ama biraz fiyatı biraz pahalı. Yani yetmiş seksen lira gibi bir e, fiyata sahip. Bulabilirseniz Açık Öğretim Fakültesi Siyaset Bilimi ders kitabını bulmaya çalışın. O tek bir kitap sizin için yeterlidir. E, YouTube katıl butonumuzdan Abone olan arkadaşlarımıza akademik kaynak desteği sağlayacağız. Bu konuda e, bir şüpheniz olmasın. Siyaset bilimi ders kitapları elimizde mevcut. Bir diğeri Açık Öğretim Fakültesi e, kendi kitap satış yerinden de alabilirsiniz. Dilerseniz İstanbul Üniversitesi Uzaktan Eğitim Fakültesi'nin sitesine girip oradan kitaplar temin edebilirsiniz. Bazı bölümler. Mesela işletmenin siyaset bilimi ders kitabını alıp okumanız sizin için yeterlidir P D F olarak. Oradan da bulabilirsiniz. Yani ben size bize abone olmak gibi böyle zorla bir şey yaptırmak istemiyorum arkadaşlar. Kendiniz de internetten araştırıp bulabilirsiniz. Ama e, kitap bulamazsanız veyahut da herhangi bir desteğe ihtiyacınız olursa ben buradayım, her zaman size yardımcı olurum. Gelelim sosyal bilim alanlarına. Toplamda on sekiz soru çıkıyor. Bunlar genelde sosyoloji, felsefe gibi derslerden birer, birer tane soru geliyor. Biz bunlara nereden çalışacağız? Kesinlikle akademik kaynak falan araştırmayın. Akademik kaynak araştırmaya kalkarsanız işin içinden çıkamazsınız. Bu konuda sizle e, yani ne yapın? Gidin bir tane sosyoloji ve felsefe e, Y G S, işte bizim zamanımızdaki şimdi ne oldu bilmiyorum da, yani üniversiteye hazırlık soru bankası alın. Buradan soru çözmeye çalışın ve kavramları onun üzerinden çalışın. Sosyoloji ve felsefe. Bu dersleri Y G S müfredatından çalışın. Başka bir şeye çalışmanıza gerek yok. Sosyal psikoloji için ise İstanbul Üniversitesi Uzaktan Eğitim Fakültesi'nin ders kitabı var. Onu kullanabilirsiniz. Yine Çiğdem Kağıtçıbaşı'nın eğer elinizde varsa Günümüzde İnsan ve İnsanlar, İnsanlar diye bir kitabı var. O kitap yeterli bir kaynaktır. Çiğdem Kağıtçıbaşı'nın, unutmayın, sosyal psikoloji alanında. Yine Açık Öğretim Fakültesi ders kitabının e, ben e, bizde de mevcut. Siz de bulabilirsiniz. Kitap satış bölümüne girerek sosyal psikoloji kitabını alabilirsiniz. Ekonomi için e, bunu arkadaşlar böyle temel bir iktisada giriş kitabı temin edip okuyabilirsiniz ama her yerini okumayın. İktisada giriş bilimi kitabı eğer işletme tanıdığınız, İşletme bölümünde tanıdığınız varsa okuyan onlardan alabilirsiniz. İktisada giriş bölümü kitabı okumanız yeterlidir ekonomi için. Çok fazla böyle akademik kaynağa yönelmeyin ekonomide. Yoksa çok karışır kafanız. Zaten bir soru geliyor. Ee, yani boş iki soru geliyor pardon. Boş bırakabileceğiniz sorular üzerine bunlara yoğunlaştırabilirsiniz ama e, zaten denemelerde çözdüğünüz sorulara benzer sorular gel- gelecektir. Buradan çok fazla bir ayrım yapılacağını düşünmüyorum. Gelelim antropoloji ve arkeolojiye. Burada da e, Açık Öğretim Fakültesi ders kitaplarını kullanabilirsiniz. Yine antropoloji ile ilgili, arkeoloji ile ilgili de kullanabilirsiniz. Üniversitede kendi hocanızın vermiş olduğu notları kullanabilirsiniz. E, dikkat ederseniz önemli arkeologlar, antropologlar, bunların çıkma ihtimali her sene yüksek. E, yine Şu antropolojiyi böyle çok yüzeysel alan kitapları incelemenizi tavsiye ederim. Ee, böyle çok derinine inmeyin antropolojide. Yani her akademik kaynağı okumaya yönelik girmeyin. İşte e, Charles Darwin'in kitaplarını okumaya kalkmayın. Yani burada bir tane e, Açık Öğretim Fakültesi ders kitabı veyahut da neyi bulabilirsiniz? E, Milli Eğitim Bakanlığı'nın onaylamış olduğu ders kitapları var. Onlara bakabilirsiniz. E, arkeoloji için de e, arkeolojiye giriş kitapları var. Yine İstanbul Üniversitesi Uzaktan Eğitim Fakültesi'nin ders kitabı var bu konuda. O kitap da sizin için yeterli olacaktır. İletişim ve insan ilişkileri için e, bunlarla ilgili soru çözmeniz bazı kaynaklarda bulmanız daha yeterli olacaktır. Yani kitap araştırmanıza bence çok fazla gerek yok. Buradan böyle herkesin yapabileceği bir tarzda soru soruluyor. Bilim, teknoloji ve sosyal değişme ise e, kısa notlarla, hap bilgilerle idare edebilirsiniz bu konuda. Yani akademik kitap okumaya kalkmayın. E, kendi notunuzu kendiniz oluşturmaya çalışın bilim teknolojide. Mesela Newton sorusu buradan geldi bu sene. Yani bütün kitabı okumaya kalkarsan çok şey yaparsın. Biraz daha genel kültüre yakın bir bilgi içeriyor bu ders bizim için. Ama müfredatta neler var? Bunları hepsini başlıklar halinde gördünüz. Bir diğeri sosyal proje hazırlama. Zaten çok küçük bir kitabı bile yok. Yani e, üniversitede bize hocamız ve küçücük bir not vermişti. Hiçbir şeye de yaramamıştı. Sadece gidip birkaç yerde proje yapmıştık. Yani sosyal projenin basamaklarını bilin. Yürütülmesi gereken e, ve öğrenilmesi gereken kaynaklar var. Böyle İnternete yazdığınız zaman onları da görebilirsiniz. Bu da yine herkesin yapabileceği sosyal proje kapsamında. Çok fazla sıkıntı çekmezsiniz bu derste. Sanat ve estetik dersi için benim size önereceğim kaynak A Ö F ders kitabıdır. Açık Öğretim Fakültesi ders kitaplarını bulabilirsiniz. E, kendi sitesinden de girip alabilirsiniz. Kitap satış A Ö F yazın. Oradan linke tıklayarak arama butonuna sanat ve estetik yazın. E, bulabilirsiniz kitapları. Yahut da çevrenizde varsa e, sanat ve estetik, böyle ne bileyim güzel sanatlar okuyan birisi, onlardan da bu kitabı temin edebilirsiniz. Ama çok detaya girmeyin. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yine E B A kullananınız varsa e, sanat ve estetik ders kitabı var arkadaşlar. Oradan da bulabilirsiniz. Günümüz dünya sorunları için e, kendi notunuzu kendiniz oluşturmanızı tavsiye ederiz. E, ben bu konuyla ilgili video çekip paylaşacağım ilerleyen süreçte. Tabii bu Şubat ayını bulabilir. Hem konu anlatımı olacak hem soru çözüm videosu olacak. E, günümüz dünya sorunları ile ilgili sosyal psikoloji, sanat ve estetik, arkeoloji, antropoloji, tarih, e, sosyal psikoloji dedik. beş altı dersten arkadaşlar ben konu anlatım yapacağım. Alan eğitimine de yönelmeyi düşünüyorum. Şimdi gelelim bir başka derse. Sosyal bilgilerin temelleri. Bu kitap için e, kimi önerebilirim?
Profesör Doktor Ali Sinan Bilgili'nin Sosyal Bilgilerin Temelleri diye bir ders kitabı var. E, güncellenmiş halini bulabilirseniz onu alın. Pegem yayınlarından çıkıyor. Ya da Nobel mi sanırsam. Yani e, şöyle yazarsanız e, Google'a bulabilirsiniz. Ali Sinan Bilgili Sosyal Bilgilerin Temelleri diye e, o kitabı alıp okumanız yeterlidir. Buradan bu kitap sayesinde alan eğitimine yönelik soruları da yapmış olacaksınız. Buna da dikkat edin. Şimdi gelelim alan eğitimine. Alan eğitimi herkesin en çok korkmuş olduğu yerlerin başında geliyor. Şimdi bizim dikkat etmemiz gereken ilk ders tarih, sonra coğrafya, sonra alan eğitimi, sonra siyaset bilimi ve fark dersleri dediğimiz dersler. Zaten biz on beş, on beş, otuz alan eğitimiyle coğrafya yaptık, otuz soru. yirmi birde şeyi yaptık, e, tarihi ne yaptı? elli bir soru. altı tane de e, siyaset bilimini hallettik mi geriye zaten e, çok az bir soru şeyi kalır. Onları da yarı yarıya yaptığımız zaten zaten atanacak alan eğitimi e, notunu, yani netini almış oluyoruz. O da bizim için yeterlidir. Bizim ilk önce çalışma sıramızda tarih, coğrafya, alan eğitimi ve ne gelecek? Siyaset bilimi. Bu dersleri dikkat edeceğiz. Siyaset bilimine e, dikkat ettiğimiz takdirde zaten altmış netin üzerine çıkmış oluyoruz. Bunları halletmeye bakacağız. Yani e, kaçırırsak fark derslerinden kaçırmaya çalışacağız. Ana derslerden kaçırmaya bakmayacağız. Yani arkadaşlar bunları kesinlikle halletmemiz lazım. Şimdi buradan nelerden soru çıkıyor? Sosyal Bilgilerin programının genel amaçları nereden bulabilirsiniz? Ee, yine Mustafa Safran'ın kitabını okuyabilirsiniz ama çok e, uzun vadede üzerinden notlar çıkarmanız gereken bir kitap olarak düşünebilirsiniz bunu. Yani tek tek incelemeye kalkarsanız biraz vakit kaybı olabilir. Akademik kitap okumak bakın biraz vakit kaybıdır sınavda. Ama her akademik kaynağı okuyacağız diye bir şeye de girmeyin. Sizin için akademik kaynak okumak bence e, kendi ders notlarınız varsa üniversitede onlara bakmanız yeterlidir. Ama Mustafa Safran'ın kitabını tavsiye edebilirim. Bir diğeri şu kazanım değer beceriler tablosunu nereden bulacaksınız? Bunları e, Sosyal Bilgiler iki bin on sekiz Eğitim Müfredatı diye yazdığınız zaman zaten e, çıkıyor Google'da. Oradan onu indirerek bir kere en azından okuyun ve başlıkları e, tahmin edin. iki bin beş yılının da e, yine müfredatını bulun bir yerden indirin, internetten bulabilirsiniz. İkisinin arasında karşılaştırma yapın ve farklarını analiz edin. Bir diğeri Bloom taksonomisinden kesinlikle bir soru var. Onu da zaten Eğitim Bilimleri kitabından çözebilirsiniz. Değer yaklaşımı, telkin etme, değer açıklama, bu kavramları ise Mustafa Safran'ın kitabında bulabilirsiniz veyahut da Pegem'den Sosyal Bilgiler e, programın genel amaçları diye yazarsanız bir kitap var. Onu da şey yapabilirsiniz, bilgi edinebilirsiniz. Eğer bulamazsanız bende var. Onunla ilgili de bir e, video çekeceğim kitapla.
Sosyal bilgiler dersi öğrenme alanları ve kazanımları nelerdir? Bunlar da yine Sosyal Bilgiler iki bin on sekiz müfredatında var. Oradan tek tek girip bakabilirsiniz. Veyahut da hiç bulamıyorsanız, yani bulmama gibi bir şansınız söz konusu değil. Bunu müfredata yazdığınız zaman iki bin on sekiz eğitim öğretim müfredatı sosyal bilgiler diye hepsi böyle başlıklar altında sınıf düzeyi olarak çıkacak. Instagram hesabında da ben e, böyle ara ara paylaşacağım. Instagram hesabımıza da bakabilirsiniz. Yapılandırmacılık kuramı ve derse yansımaları. Bakın bu sene bundan iki tane soru geldi. Yani bu John Dewey'in e, kitaplarına bakmakta fayda var ama biraz daha akademik bilgiler. Yani e, sınava çalışan için nasıl diyeyim size, çok zaman kaybı olabilir bazı alanlarda. Mesela son iki üç ay kalmış, sen buna bakmaya çalışırsan çok büyük zaman kaybı olur senin için. Yani burada artık hedefe doğru yöneleceksin. Ne yapacaksın? Biraz daha e, kitaplar üzerinden gitmeye çalışacaksın. Yani senin e, aldığın kaynak kitaplar neyse, işte P G M aldıysan, yedi iklim aldıysan oradan gitmeye çalışacaksın. Ya da e, Mustafa Safran'ın kitabını bulup okuyabilirsiniz. Veyahut da dediğim gibi P G M'in kendi e, sosyal bilgi öğretim müfredatına uygun bir kitabı var. İsmini unuttum, yani not almayı da unuttum biraz önce, keşke. Eğer hatırlarsam videonun alt açıklama kısmına yazarım arkadaşlar. Bir diğeri sosyal bilgiler dersinde kullanılan yöntem ve kavram öğretim teknikleri. Bunlarla ilgili işte müze türlerine dikkat edin. İşte ölçme türleri var. Herkesin zaten hemen hemen yapamadığı. Bunlar hakkında biz de yeterli kaynak bulamıyoruz maalesef. Yani ÖSYM öyle yerlerden soru getirmeye çalıştı ki son dönemde, son bir ayda. Yani artık ne yapacağımızı şaşırdık. Ee, öyle absürt absürt ölçme yöntemleri soruyor ki yani e, mesela bu seneki çıkan soru yani örgü türü diye bulabiliyoruz Google'dan baktığımız zaman. Yani gerçekten çok iyi araştıran, bilen bir yapıya da öğrenmemiz lazım. Yani biraz akademisyen kafasında olmamız lazım ki e, o soruları doğru yapalım. Maalesef yani ne derseniz haklısınız. E, ama ben elimden geldiğince onlarla ilgili notta bulacağım ve ara ara Facebook hesabımda yükleyeceğim. Facebook hesabımıza da ulaşmak için alt taraftaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. E, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, sınav çalışma sürecini inşallah yirmi iki Ekim'den sonra başlatacağız. Şimdi ben video çekmeye, video yüklemeye başlayacaktım. Fakat arkadaşlarımızla bir anket yaptım. Yani yaklaşık beş yüz altı yüz kişi dedi ki e, alan sonuçları açıklansın, ondan sonra çalışma sürecimize bakalım. E, bir Ekim'de normalde ben başlayacaktım. Biraz geciktirmemin sebebi bu oldu. Kusura bakmayın. E, sizlerin talepleri doğrultusunda bazı şeyleri yapmak durumundayız. Kendinize iyi bakın. Yeni sınavda, iki bin yirmi bir sınavında hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.